Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fena ÇSS kamzarlamız Salihli Devleti ile. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir önceki bölüm arkadaşlar şey sıfırlamıştık. Daha sonra savaşımızı hazırlamıştık. Şimdi bu bölüm ben burada biraz araştırma yapacağım çünkü basalım başlayalım. Bir önceki bölüm arkadaşlar bizim baştaki adını hatırlamadığım için adam bir şey demeyeceğim. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek savaşımıza başlayalım. İnşallah Memlük'ü dövdüğümüz bir savaş olur bu. Zaten eğer çok başarısız olursak anlayınız ki bu arada ben bir şey söyleyeceğim öncelikle. Bu savaş ciddiyim, başarılı olsun. Vallahi vallahi çok mutlu olacağım. Benden 1001 kat güçlü olan devleti yenecekse yenersem helal olsun, ciddiyim. Kaçın, kaçın, geri kaçın, geri kaçın. Geri kaçın, geri kaçın, geri kaçın. Geri kaçın. Bu arada şu ordular şunla bir alt etsin orada. Ama size bir şey söyleyeyim, şu an ciddiyim. Ordularımı şu an şey topraklarından kaçırmaya çalışıyorum, biliyorsunuz mu yani? Şu an Memlük topraklarında ama ciddiyim artık. Ciddiyim yani oraya bütün yani şu... Abi ciddi ciddi bu şu an hala burada direniyorum ya.
İnşallah bu normal Age of History'deki Memlük değildir. Yani ben inşallah anlayan anlamıştır. Her tarafa çıkartma tam Memlük turu var, hatırlarsınız değil mi? 100.000 orduyla sefere çık. Oha mı abi, adam 50.000 ordu var lan şurada. Oğlum ben ama demand atıyorum lan. Bitti oğlum sen. Ne? Abi ciddiyim. Bekle bir dakika arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar geldim. Bir şey söyleyeyim, ben bu savaşı ciddiyim kaybedeceğim. Arkadaşlar maalesef ki yapmam gereken büyük bir savaş var ya. Abi yardıma gel. Ana nerede? Allah senin belanı versin İlhanlı. Abi bittik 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 bittik, geliyor. Geliyor, basın orduyu, basın. Basın. Sefere gidiyorsunuz oğlum. Aha. Oğlum hadi İlhan, hadi koçum. İlhan da arkadaşlar bir tane şey. İlhan da artık resmi olarak İlhan da bütün güç. Hadi İlhanlı. Hadi koçum. Arkadaşlar maalesef ki seferimiz ve serimiz, ben Salihli İmparatorluğu'nun sınırlarını değiştirmek istiyorum. Çünkü bu seri ciddiyim şu an.
İmkansız bir hale geleceğin olması. Hem İran'a sefer düzenleyeceğiz hem şeye sefer düzenlemek zorunda kalacağım. Ve ben gayet bu serinin finalini resmen açıklamak istiyorum. Salihli İmparatorluğu serimiz resmen eğer yaşarsak bir sonraki bölüm arkadaşlar final Salihli Beyliğini, Dars İmparatorluğu'nu resmen kurmuş olacağız ve sınırlarımız şu anki sınırlar kabul edilecek. Ben öleceğim, başkası. Arkadaşlar adam geliyor. Adam Adana önlerinde. Bu galiba yanlış bir şeydi. Adana önlerinde. Yanlış anlaşılmasın yani. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Öncelikle size bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Sizce artık video şeyini değiştireyim yani artık, yani bilmiyorum yani artık çekecek bir şey olabilir mi bilmiyorum yani. Yani fark ettiğiniz gibi son zamanlarda ya arkadaşlar öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Eğer bana güveniniz varsa, daha doğrusu eğer bu kanalda Age of eğer bu kanalı seviyorsunuz ve şey olmasını seviyorsanız lütfen şu kanala öncelikle bir abone olun. Bir de lütfen like uzatalım. Yani bu kanalın çok, yani Age of History ile ben devam ederim. Sen lütfen izleyiniz. Eğer izlemeyeceksiniz bari en azından şeyi bana söyleyin. Ne yapmalıyım? Hangi serilerden devam, yani ne serisi çekmeliyim yani. Yani sen Allah yanlış yere gurur göndererek. Yani farklı, siz de farkındasınızdır yüksek ihtimal. Son zamanlarda bir YouTube'da Age of History videoları son zamanlar çekiyorum, inan bilmiyorum ama tek bildiğim şey orada şu. Her şeyin eskisi gibi olmadı. Tamam bir dakika. Acaba onu burada yapsam lan? Ben mesela bilgisayarda Conquerors 1.5'e geçtim çünkü orada şu an bir tane mesela Akkoyunlar mı oynuyorum? Akkoyunlarla mı oynuyorum ve gayet güzel de geçiyor. Sebebi de bayağı belli Akkoyunlar. Bu arada 1440 Akkoyun önce konuşayım. Akkoyunlarla birlikte Allah kahretsin. Toprak dağ.
Ben bir şey diyeceğim öncelikle. Ben sınırına toprak almak istiyorum. O antlaşmayı koyduklarına ben reddedecek lan zaten. Arkadaşlar Kuzey Suriye'nin fethi diyebiliriz lakin bekleyin bir dakika arkadaşlar, ben tabi dakika ben bir hemen geri geleceğim. Bir şey yapacağım. Arkadaşlar resmi olarak bir şey düzelttim. Düzeltmedi de kısacası itiraf etmek istiyorum arkadaşlar, artık Salihli serimiz resmi olarak bitmiş bulunmaktadır. Ben seriyi bitiriyorum. Yani artık yarın okullar değişen bitiyor. Öncelikle onu da söylemek istiyorum öncelikle. Bunları çünkü artık ben de farkındayım, biraz şey almak istiyorum. Evet, evet ve Salihli İmparatorluğu'nda kurarak en geniş Salihli Devleti'nin sınırlarına formlamadık. Öncelikle söyleyeyim. Biz şu an en geniş sınırlar değiliz. Biz normal bir devletiz şu an. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Öncelikle arkadaşlar resmen Salihli serimiz ciddi çok benim için özel bir seriydi. Bu arada bu şeyden kaynak bu niye böyle diye sorarsanız öncelikle biz böyle başlamadık. İsterseniz hatta onu gösteririm. Öncelikle Salihli Devleti, yani ben size demiştim ya, ben şey falan kısacağım falan demiştim ya, biliyorsunuz bir tane bug'ı var. Editörden yeni bir oyun açıp tekrar dönüşebiliyoruz. Lakin birleşik olmadığı için bakın mesela burada bütün her şey çok normal değil mi? Her şey normal yani. Daha ben sadece İlhan ile müttefiğim. Bakın diyoruz. Çok eski yani. 12 için sıradayız. Bakın zaman biz ilk başlarda hatırlarsınız gibi biz bu böyleydik. Bu kadarcık toprağımız bile vardı. Hatırlarsınız. Ve şu an Ve şu an resmen toplam 1, 2, 3, 3, 3 tane üçlük topraktan devletime çok şey yaptık. Çok zorlu şeyler oldu. Bazen eğlendik, bazen güldük. Salihli İmparatorluğu serimiz artık resmi olarak finaldir. Önceki kendinize çok iyi bakınız. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız. Salihli İmparatorluğu tam tamına benim yönettiğim kadarıyla 300, neredeyse 300 yıllık bir devlet olmuş olmasa da 200 yıllık bir çınar şu anlık. Lakin bu devletimiz için belki kim bilir, belki ileriki seriler, belki birkaç seri sonra Salihli İmparatorluğu Modern Çağ adlı bir video bile gelebilir yani şu an. Devletin yükselişini ve şeyinin cidden çok güzel bir seriydi. Kendinize çok iyi bakınız. Kanala abone ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki görüşmek üzere. Salih serimiz resmi olarak bitti. Lakin yine seri fikirler için lütfen kanala lütfen yorumlara yazınız. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşürüz ve bay bay.